Ha bak güzel hazırlanmışsın. Tekneye gideceğiz.
Yiğit, bir dur.
Durdum, ne var?
Eniştem ne yapmış? Yoksa Aytül Hanım'a bir şey mi söylemiş?
İşte söylemiş kadar olmuş. Teyzem biliyor artık herkesin bildiğini.
Kovacak mı?
Merak etme, kovamaz.
Keşke bu olanları halamlara söylemeseydin. Yani böyle olacağı belliydi. Eniştem rahat durmaz.
Duracak. Merak etme. Eğer o durmazsa ben hiç duramam.
Telefonun hala kapalı mı?
Evet. Kendisi şu anda Marmara Denizi'nde boğaz havası alıyor.
Attın mı?
Attım. Ne var? Bak şimdi sen telefonlusun, ben telefonsuzum. Biraz da sen tırmala bakalım bana ulaşmak için.
Senin kadar inat görmedim.
Ha, benim kadar inat görmemiş. Aynaya bak, ben gördüm. Bak karşımda duruyor.
Tekne gezimiz uzun sürer mi? Yani akşama döneriz değil mi?
Niye? Bir programın, bir randevu mu var?
Çekimim var. Reklam çekimi.
Reklam çekimi mi?
Hı. Hani televizyonda çıkar ya, ondan.
Ay İclal, ben bütün sayfayı okuyamadım. Ay yoksa karşılıksız aşk değil miymiş? Ay yoksa Yiğit de mi kıza aşık?
Televizyona çıkacağım. İyi, bari söyle de bana ne tür reklam filmi olduğunu.
Duş jeli.
Duş jeli mi?
Bağırma, bağırma. Kızma. Şaka yaptım. Telefon reklamı.
Ha, telefon reklamı. Bak telefonsa iyi. Telefonsa akla uygun, telefonsa güzel. Çünkü telefon bizim ilişkimizin şifresi. Senin ayakta durma simgen. Telefonsa iyi, tamam. Sesim çıkmaz. Bak bir sonraki reklamın zeytinyağı olsun. O da uyar. Üste çıkan zeytinyağı. Tam senlik. Ondan sonraki de keçi peyniri reklamı olur. İnatçı keçinin peyniri. Kafana da şapkayı takmışsın afacan deniz gibi. Hayret bir şey.
Kendine gel İclal ya. Allah'ım. Üf, kız ne kadar takarsa taksın kafayı kocana. Bilmiyor musun sen kocanı? O adam senin kocan ya. O adam benim kocam yani.
İclal. Aa, sen daha giyinmemişsin yavrum. Neyin var yine senin? İclal.
Hı. Üf, çıktım işte, hava aldım biraz ya. Giyineceğim şimdi de.
Yavrum. Eğer tekneyle çıkmak istemiyorsan evde oturalım, dinlenelim, keyfimize bakalım. Alışverişe de gidebiliriz.
Ay ne saçma fikir anne ya. Allah Allah. İşte çıkacağız tekneyle, ne güzel deniz havası alacağız.
Doğru. O kadını da davet ettin, mis gibi deniz havası alırız artık İclal. Ben bilmiyor muyum senin kafan orada? Hı?
Allah Allah. Ya sen dün bana demedin mi bu kadın seninle nasıl oynuyorsa sen de onunla öyle oynayacaksın diye. Tekneden daha iyi fırsat mı olur ya? Gör bak sen, ben o kızı denize düşmüşten beter edeceğim, beter.
İnsanın havası marinaya ayak basar basmaz değişiyor gerçekten.
Vallahi öyle, çok keyifli.
Öyle yandan yandan keyifli diyeceğim bir tane de sen al Cahit'ciğim. Bizim neyimiz eksik?
Ay ne deniz meraklısıymışsınız. Beni tutmaz inşallah.
Ay anne daha tekneye ayağını basmadan söylenmeye başladın ya.
Vay be, bu mu bizim tekne? Kocamanmış. Ben daha küçük bir şey hayal ediyordum ama bu kocamanmış.
Bize de bu yakışır. Bu tekne senin. Hadi bakalım gel. Gelin bakalım. Dur bakayım, bekle sen. Çık bakalım yukarı. Gel Nur.
Tekne gerçekten çok güzelmiş Yiğit Bey. Aradığınız huzuru buldunuz mu?
Yok. Onu daha bulamadım. Hala arıyorum. E hadi.
Niye öyle bakıyorsun kocana sen?
Bir şeye bakmıyorum ya. Aa, sana öyle gelmiş.
Gel beraber kullanacağız. Bu tekneyi beraber kullanacağız.
Ne yapayım acaba?
Korkma. Oturun bakalım.
Baba, şu ne düğmesi?
Hı. Korno.
Çok güzelmiş korna.
Oo, kuzum. Aferin. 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 Aferin.
Ne olurdu şimdi yanına gelip sarılsaydım sana.
Ne diyorsun Nur?
Yani yüksek sesle şey yaptığımı fark etmedim ben.
Ay bir de yüksek sesle mi şey ettim diyor ya. Kızım sen kafayı mı yedin?
Sen bizimle alay mı ediyorsun? Ha? Edebinle otur. Edebinle otur.
Kasıtlı yapmadım.
Bana bak. Benim kızımın huzurunu kaçıracak en küçük bir şey yapmayacaksın, anladın mı?
Oo, İclal Sultan.